Merhaba arkadaşlar, Reuters'in Türkiye'nin S-400'leri test ettiğini duyurmasının ardından sosyal medyada yayılan görüntüler dikkat çekti. Görüntülerin S-400'lerin test atışlarına ait olduğu iddia edildi. Biz de bu videomuzda bu konu hakkında konuşacağız. Videoya geçmeden önce kanala abone olmayı ve videoya like atmayı unutmayınız. Hadi videomuza geçelim. Türkiye, hava savunma sistemini güçlendirmek için 2017'de Rusya ile imzaladığı 2 milyar 500 milyon dolarlık S-400 anlaşması kapsamında S-400'ler geçen yıl Türkiye'ye teslim edildi. Uzun süre bekletilen S-400'ler yaklaşık 3 hafta önce test atışları için Sinop'a sevk edildi. Reuters haber ajansı bugün geçtiği son dakika haberiyle Türkiye'nin füze atışının gerçekleştirdiğini duyurdu. Sosyal medyada gündem oldu. Reuters'in duyurduğu gelişme sonrası sosyal medyada duyurulduğu henüz teyit edilmemiş video ve görüntüler yayılmaya başlandı. S-400'lerin test atışıyla ilgili olduğu öne sürülen görüntülerde gökyüzünde atılan bir füzenin bırakıldığı izler görülüyor. Konuyla ilgili henüz resmi bir açıklama gelmedi. Türkiye Navtex yayımlamıştı. Türkiye hafta başında 16-17 Ekim tarihlerinde geçerli olmak üzere Karadeniz üzerinde füze atışı yapacağı gerekçesiyle havacılara bilgi notu, NOTAM ve atış tatbikatı için Navtex denizcilik duyurusu mesajı yayınlamıştı. ABD ile Türkiye arasında gerginlik. Türkiye'nin Rusya'dan S-400 satın almasına karşı çıkan ABD bu sisteminin NATO sistemleriyle uygun olmadığı gerekçe göstererek Ankara'ya uyarmıştı. Türkiye'nin S-400'lerden vazgeçmemesi üzerine ABD Türkiye'yi savunma sistemi F-35 programından çıkarmıştı. ABD Türkiye'yi S-400'leri kullanmaya başlaması durumunda da yaptırımlarla tehdit etmişti. Senato'nun da kabul edilen yaptırım kararı Amerika Başkanı Donald Trump'ın imzasını bekliyor. Yani S-400'lerin şu anda resmi bir açıklama ile test edilip edilmediği belli değil. Bunu burada bir netlik kazandıralım. Şu anda sosyal medyadaki görüntüler de S-400'e ait olduğuna dair kesin bir resmi açıklama da yok. Onlar da iddia şu anda. Ve S-400'lerin de testinin yapıldığı da iddia. Net bir açıklama resmi kaynaklardan gelmedi. Geldiği anda sizlere haber vereceğiz. Bir videomuzun daha sonuna geldik. Kanala abone olmayı ve video like atmayı unutmayınız. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.